FENERBAHÇE'DEN BEŞİKTAŞ'A transfer çalımı. Beşiktaş'a Isak Hien çalımı. Fenerbahçe yeni sezon öncesi transferde gaza bastı. Sarı lacivertlerde bu noktada bir süredir gündeminde olan Rodrigo Becao konusunda istediği sonucu alamazken listeye daha önce Beşiktaş'ın da gündeminde olan Isak Hien aldı. Dzeko'nun ardından İtalya'da temaslarını sıklaştıran yönetim bir süredir Rodrigo Becao'nun transferini bitirmek için uğraşıyordu. Ancak Brezilya stoperin kulübü Udinese ile pazarlıklardan bir sonuç çıkmadı. İtalyan gazeteci Alfredo Pedulla'nın haberine göre Fenerbahçe Becao ile anlaşma sağladı. Ancak Udinese'nin 10 milyon euro bonservis artı 2 milyon euro bonus talebinde bulunduğu aktarıldı. Sarı lacivertlerin bunun üzerine Verona'da forma giyen Isak Hien'in durumunu sorduğu belirtildi. Pedulla, İsveç defans oyuncusunun Atalanta ile anlaştığını ancak kulüpler arasındaki anlaşmanın halen sağlanamadığını ekledi. Isak Hien bu sezon Serie A'da 38 lig olmak üzere 39 maçta forma giydi. Bu karşılaşmalarda ise bir kez gol sevinci yaşadı. Geçtiğimiz sezonun başında transfer olduğu Hellas Verona ile sözleşmesi 2026'da sona eriyor. 24 yaşındaki stoper daha önce Djurgården ve Vasalunds takımlarında forma giydi. 1.91 boyundaki oyuncunun piyasa değeri ise 6 milyon avro.